Size soralım, var mı bir adayımız İmamoğlu, Erdoğan erken seçim?
Sosyal demokrat olsun da taştan olsun.
İmamoğlu diyor.
Yani.
Bence de.
Peki memnun muyuz icraatlerinden?
Gayet memnunuz.
Biliyorsunuz kent lokantaları,
Gayet memnunuz.
Her şekilde.
Sosyal demokrat olması yeterli zaten.
Hakkında bir de soruşturma açıldı biliyorsunuz.
E, o, yani olağandır. Taşlanıyor biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Her zaman Erdoğan.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Hiç bilemeyiz onları abi. Biz bilgi veremeyiz.
Ha, bilgi veremeyiz. Tamam abi. Gel. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Benim adayım Erdoğan.
Erdoğan. Neden?
Ben seviyorum adamı ya. Ben altmışlı, yetmişli, seksenli yıllarda gördüm.
Ablam merhaba, sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olsa var mı adayım?
Vallahi şu an gene Kararsızız.
Kararsız mıyız? Neden?
Vallahi ne bileyim işte bu hayat şartları. Ondan yani.
En son kim oy verdik?
Ben oy AK Parti.
Şu an ama kararsız.
Kararsızız. Evet öyle.
Teşekkür ederim.
Şey.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan?
Ya siktir İmamoğlu'nu ya.
Kim diyor?
Erdoğan kim olacak ya? Erdoğan.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Nasıl hocam?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erken seçim olursa İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden? Ufak bir neden var mı?
Vaktimiz yok şu anda. <laughs> Acelemiz var, kafa karışık.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ne anlamadım?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Kimseye oy yok aga.
Yok mu abi?
Vallahi yok, billahi yok.
Abinin
Bence bence şu anda yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Şu anda bence öyle gözüküyor. Ben şu anda çekimserim.
yüzde elli biri siz tamamlayacaksınız.
Vermeyeceğiz abi. Vallahi bak ben bu zamana kadar şey AK Parti, yani ben milliyetçiyim.
Evet.
M H P'ye oy veriyordum. Ama bayağı çekimserim. Yani vermeyi de düşünmüyorum.
Sen düşünmüyorsan ben hiç vermiyorum.
Ya kararsızım. Ama İmamoğlu tarafındayım. Ama Şu anda öyle gözüküyor.
Ama ağır basıyor.
Ben kendim için konuşuyorum. Ama bu zamana kadar ben C H P'ye oy vermedim. Ama vermem demiyorum bundan sonra bak.
Peki abi biliyorsun Ümit Özdağ ile ilgili bir olaylar oldu.
Evet.
İmamoğlu mu, Ümit Özdağ mı, Erdoğan mı?
Ben gene şeyden İmamoğlu tarafındayım. İmamoğlu tarafı.
Ben vermem abi, bitti. Benim oy olay, olayım bitti. Kesinlikle kapattım abi. O kadar kızgınım yani. Gerçekten çok kızgınım.
Reis çok kırdı. Ben emekliyim.
Çok kırıldı. Yok abi.
Çok kırıldık.
Yok abi. Rezil etti bizi.
Çok kırıldık. Ama bilmiyorum.
Heh. Yok abi.
Ama dediğim gibi yani C H P tarafındayım şu anda.
Bu.
Evet, şu anda öyle gözüküyor.
Rica ederim.
Eyvallah kardeşim. Allah kolaylık versin.
Hocam sana soralım. Seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abicim. Evet abi, eyvallah.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa var mı adayım? Teşekkür ederim. Gençler oy kullanmıyor mu? Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Abi tehlikeli sorular sormayalım.
Gaza basar gidersin ya, kaçar.
Ben gideyim.
Söyle kaç.
<laughs> Sıcak kurtul.
Terk etmemiz lazım.
<laughs> Memleketi terk etmemiz gerekiyor. İyi günler.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Azerbaycan.
Azerbaycan.
Evet.
Ee, vatandaşlık var mı? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı.
Hayır, uzun dönemim var.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Tayyip Erdoğan.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
He?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bu memlekette ne adayı ya? Sizin sorduğunuz soruya bak.
Niye abi?
Yok ya, ne adayı ya?
Hiç mi yok aday?
Yok tabii.
O kadar siyasetçi var, hiçbirini beğenmiyor mu?
Aa, ne siyasetçisi var görmüyor musun? Ya insanlar nasıl ölüyor diye bir araştırma yapsan da koy, röportaj yapsana. Bir ülkede insanlar nasıl öldüğünü hala siyasetçi soruyorsun yani.
Yapıyoruz abi, onu da yapıyor.
He? Yok demek ki.
Abim sana soralım. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayın?
Vallahi Erdoğan çok uyanık bir adam. İmamoğlu'nu herhalde ekarte edebilir.
Siyasi yasak gelmesi söz konusu. Soruşturma açıldı biliyorsunuz.
İşte onun için açıldı hepsi. Evet. Yani
Kim oy verirsiniz aday olursa ikisi de?
hiç kimseye vermem.
Öyle mi?
Niye biliyor musun? Ben emekliyim.
Evet.
on iki buçuk milyon para alıyorum. Onun için kazanmasın, o da kazanmasın. Yani emeklilerin çoğu böyle düşünüyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum. Var mı adayın?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bilmiyorum. Kime ne verirlerse versinler. Değişen bir şey fark ediyor mu?
Kararsız mıyız? Neden böyle olduk? Neden kararsız olduk?
Ee, bize bu duruma götürenler düşünsün.
Emekliyiz galiba.
Evet, yetiyor. on iki buçuk alıyorum. Daha zam almadım.
Almadım.
Daha bilmiyorum verecekler bunu da kesin değil de.
on dört altı yüz büyük ihtimalle.
Ben cebime girmediğine inanmıyorum. Hani ben emeğe sigortada çalışırken de arkadaşlarla pazarlık yapıyoruz işte. Şu verecek, bu verecek.
Ben elime girmeden, cebime girmeden inanmıyordum.
Zaten inanılmayacak bir rakam değil. on dört bin altı yüz lira, iki bin lira mı zam?
Hayır. Ha, anlatamadım yani. Cebime girmeden inanmıyorum. Onu demek istiyorum. Belki hani yatırmaya verirler. Hatta bakanın biri anlattı galiba hani emekli maaşlarını veremeyebiliriz diye duydum ben haberlerde. Bilmiyorum siz duydunuz mu? O, o yüzden
Peki bunları göz önünde bulundurduğunda oy verecek birini bulamıyor musun abi?
valla var da o isim vermek istemiyorum. Çünkü ben de o kişidenim. E, isim olarak verebilirsin Hüseyin Baş. Ben zaten siyasette içindeyiz bir yerde ama ben siyasetçi, siyasetçi olarak şu anda kişileri eleştirmek istemiyorum kimseyi. Çünkü ben e, seçimden bir haftaya kadar şeyleri seyrederim. Hani röportajları. Hepsi konuşur konuşur. Seçimden sonra yıllar sonra gene seyrederim, aynı konuşuyorlar. O yüzden ben ne haberleri seyrederim ne e, şeyleri seyrederim hani. Çünkü hep konuşuyor konuşuyor insanlar işte emekli maaşı millet gene şurada kuyrukta insanlar hani. Yetiyor mu on iki buçuk yetmiyor. Ya Allah şöyle benim mesleğim var. Ben işlerim var ekstra demir işleri vır zıvır işlerim var öyle geçiniyorum ben. Ama emeklere de acımıyorum. Kimseye acımam.
Hak ettiler mi diyorsun?
Ya, ya kendileri söylüyor zaten. Şimdi adam diyor ki ben yıllardır bir de siyasette olduğum için hani elim kırılsaydı vermeyeyim diyen insanı duymuşsunuz siz röportajları değil mi? Aynı adamı yakalayın. Ya ne yapayım başka verecek adam yok hani. Gene verdim diyor. Gene aynı adama bu. Allah kafamı vursun diyor. Betona vururum der. Gene verir. O yüzden insanlara ikna etmeye de gerek yok. Yani ben zaten yapmıyorum seçimde olsa. Yani hiç ikna edecek insan yok. Herkesle tartışmıyorum. Çünkü kendi seviyemde insan yok. Biliyorsun herkes artık yani e, halk ekmek yiye yiye mi ya da makarna yiye yiye mi artık hani e, şey oldu insanlar. Beyinleri. Yani gerçekten yani şu anda o kitap okuyan insanlar yok. Tramvayda herkes yani kitap okur yani yanımda değil şu anda kitabım. Kitap okur, şey telefona bakar ben kitap okurum. Ev hep kitap dolu yani işte başımızdakini sevmediği insan benim.
Kitap okuyan.
Hatta bir tane milletvekili vardı ya biz okuyanlardan okuyan adam profesör okuyanlar istemiyoruz diye adam. Ya açıkça söylüyor yani okuyan istemiyor. Niye? Oy vermiyorlar diyor. Mesela şimdi C H P'liler mesela okuyan insanlar. Yani onlar hayatta AK Parti'ye vermezler biliyorsun. <laughs> M H P'ler zaten okumaz. Söylüyorum ben. AK Parti'den okuyanı ben hiç görmedim. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Yani görmedim. Zaten Saadet'i onları zaten saymıyorum. Onlar zaten hayatta kitabı görmemişler. Adını bile bilmezler. O belli bir ideolojide gidiyor hepsi. Saadet, şeyin refah. Türeyen partiler bunlar sonradan türeyen. İyi Parti'den okuyan vardır büyük ihtimal. O da bir iş yaramadı. Meral Akşener miydi en son?
El sallayıp gitti yani. Siyaset böyle bir şey. Yani içine girdin mi? Yani ben biliyorum da fazla gerek yok. Yani içine giren anlar siyaseti. Ben herkese tartışmıyorum. Niye? Adam oy vermiştir şu partiye. Ben anlatırım bazı gerçekleri. Nereden biliyorsun ya derim, sen derim biliyor musun? Sen şimdi bir siyasi parti üyesin diyorum. İl toplantı, ilçe toplantı yani gidiyor musun? De, yok. Ne yapıyorsun? İşte ilçe başkanı ne derse o. Hani ona da il başkanı ne derse ona da bilmem ne yani. Yani sinsine yani askeriye gibi. Hani hepimiz askerlik yaptık ya. Komutan ne yaparsa. Ya askerde var mı sorgulama? Ben askerdeyken şey nöbeti, musluk nöbeti tutuyordum. on iki Eylül'de askerdim ben. Musluk nöbeti yani. Şimdi neyi sorgulayayım ben? Ağaç tutuyorduk yani, ağaç nöbeti yani. Şimdi şimdiki e, siyasetçiler de aynı. Herkesi güzelce eğittiler, yetiştirdiler yani kendi ayarlarına getirirler. Suçlu da arıyorlar, vatandaş diyor. Ben suçlu değilim ya daha, o da bir şey diyemem ben. Onlar oy veriyor diyor, yalan mı? Hani ben demiyorum, ben sadece konuşuyorum diyor. Tamam, bitti. Hani onlar, ben onları zorla tutuyorum demiyor zaten. Gidiyor, demek ki güveniyorlar bana diyor ve oy topluyor insanlar. Yani başka diyecek bir şey yok ki insanlara yani.